Dünyanın en tehlikeli 50 hayvanına hoş geldiniz. Dünyanın en tehlikeli 50 hayvanı. Eğer en break time tehlikeli, en beklenmedik ve en korkunç hayvanları merak ediyorsanız doğru yere geldiniz. Aslanlar gibi güçlü hayvanlar var. Zehirli hayvanlar da var. Sadece bir damlası 10 kişiyi öldürebilecek kadar güçlü zehirleri var. Görünüşte zararsız ama aslında çok tehlikeli olan hayvanlar da var. Ne olduğunu anlamadan çok geç olabilir. Küçük bir sivrisinek bazen köpek balığından daha tehlikeli olabilir mi? Neden? Dokunmadan saldırabilen hayvanlar nelerdir? Sevimli görünen bazı hayvanlar aslında tehlikeli avcılar olabilir. Doğa güzel ama aynı zamanda tehlikeli de olabilir. Dünyanın her yerinde yaratıklar gölgelerde gizleniyor. Derin okyanuslarda ve hatta kendi arka bahçenizde bile zehir, pençeler ve ölümcül avcı içgüdüleri var. Derin denizlerin sessiz katillerinden karadaki güçlü çeneli hayvanlara kadar bunlar dünyanın en tehlikeli hayvanları. Ve bir numaranın kim olduğunu görünce çok şaşıracaksınız. Hazır olun, ölüm kalım savaşı başlıyor. Dev su samuru sevimli görünebilirler ama dev su samurları çok güçlü bölgeci ve saldırgandır. Kayman ve anakondalara saldırdıkları bilinir. Bir grup dev su samuru büyük avcıları bile alt edebilir. Keskin dişleri ve güçlü çeneleriyle derin yaralar açabilirler. Brezilya gezgin örümceği. Bu örümcek, dünyanın en zehirli örümceği olarak bilinir. Güney Amerika'da yaşıyor. Bu örümceğin zehri vücutta felce, nefes darlığına ve en kötü durumda ölüme neden olabilir. Çok saldırgandır ve sık sık evlerin içinde, ayakkabıların içinde ve kıyafetlerin içinde saklanır. Afrikalılaştırılmış bal arısı. Afrikalılaştırılmış bal arıları, katil arılar olarak da bilinir ve çok saldırgandırlar. Rahatsız edilirlerse sürü halinde saldırırlar. Normal bal arılarının aksine düşmanlarını çok uzaklara kadar kovalarlar ve defalarca sokarlar. Bu yüzden çok tehlikelidirler. Defalarca sokulursanız zehirleri nedeniyle hayatı tehdit eden alerjik reaksiyonlara neden olabilirler. Saldırgan doğaları nedeniyle Afrikalılaştırılmış bal arıları, yaşadıkları bölgelerde insanlar ve hayvanlar için büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Taş balığı. Taş balığı, dünyanın en zehirli balığıdır. Genellikle okyanus tabanında saklanırlar. Sırtlarında zehirli dikenleri vardır ve eğer yanlışlıkla üstlerine basarsanız çok acıtır. Taş balığının zehri şiddetli ağrı, şişlik ve doku hasarına neden olur. Ağır vakalarda hemen tedavi edilmezse ölümcül olabilir.
Çok iyi kamufle oldukları için yüzücüler ve dalgıçlar için görünmeyen bir tehlike oluştururlar. Japon devi eşek arısı. Bu korkunç arının iğnesi çok acı veriyor. Zehri dokuları parçalıyor ve sinir sistemine saldırıyor. Alerjisi olan bir kişi tek bir iğneyle bile ölebilir. Üstelik eğer bir sürü tarafından saldırıya uğrarsanız birkaç saat içinde ölebilirsiniz. Ordu karıncaları. Ordu karıncaları, dünyanın en saldırgan ve tehlikeli böceklerinden biridir. Tropikal bölgelerde yaşarlar ve büyük sürüler halinde saldırırlar. Böceklerden küçük hayvanlara, hatta çiftlik hayvanlarına kadar yollarına çıkan her şeyi yerler. Güçlü çeneleri vardır ve ısırıkları çok acıtır ve sayılarının çokluğu onları durdurulamaz hale getirir. Tek bir ordu karıncası kolonisinde milyonlarca karınca bulunur. Avlarını birkaç dakika içinde kemiklerine kadar sıyırırlar. Vampir yarasa. Bu vampir yarasalar küçük ama tehlikeli bir memeli. Kan emerek besleniyorlar ve Orta ve Güney Amerika'da yaşıyorlar. Diğer yarasaların aksine memelilerin kanını içiyorlar. Hatta insanlarınkini bile. Keskin dişleriyle ısırıyorlar ama ısırıklarını hissetmezsiniz bile. Asıl tehlike ise ölümcül bir hastalık olan kuduzu yaymaları. Bu yarasalar salyalarıyla başka hastalıkları da bulaştırabiliyorlar. Kendi başlarına insanları öldürmeseler de vampir yarasalar tehlikeli hastalıkların taşıyıcıları. Panda pandalar, gördüğümüzde çok tatlı dedirten hayvanlar değil mi? Çok sakin görünüyorlar. Ama eğer rahatsız edilirlerse veya tehdit altında hissederlerse çok saldırgan olabilirler. Hem de çok güçlüler. Pandaların çeneleri çok güçlü ve dişleri de keskin. Ciddi şekilde yaralayabilirler. Her zaman bambu yerler ama aslında pandalar et de yiyen hayvanlardır. Bu yüzden eğer saldırıya uğradıklarını düşünürlerse karşılık verebilirler. Hayvanat bahçelerinde bile çok nadir de olsa bakıcılarına saldırdıkları oluyormuş. Sevimli görünseler de tehlikeli olabileceklerini unutmamalıyız. Koala koalalar genellikle sakin ve uysal görünseler de stresli veya endişeli olduklarında agresif olabilirler. Koalaların tırnakları ağaçlara tırmanmak için keskindir ve bu tırnaklarla insanlara ciddi şekilde zarar verebilirler. Koalalar nadiren saldırırlar, ancak korktuklarında güçlü çeneleriyle ısırabilirler ve bu ısırıklar enfeksiyona neden olabilir. Koalalar bölgelerini korurlar. Bu yüzden birisi bölgelerine girerse saldırganlaşabilirler. Devekuşu devekuşları dünyanın en büyük kuşlarıdır. Sakin görünüyorlar ama tekmeleri ölümcül olabilir. Tehlikede olduklarını hissettiklerinde güçlü bacaklarıyla çok sert tekmeler savururlar. İnsanlar ve aslanlar gibi büyük yırtıcılar bile bu tekmelerle ölebilir. Keskin pençeleri de deve kuşlarını daha tehlikeli yapar. Ayrıca saatte 60 kilometre hızla koşabilirler.
Öfkeli bir deve kuşundan kaçmak imkansızdır. Genellikle kaçmayı tercih ederler. Ancak köşeye sıkıştırılırlarsa savaşırlar. Kirpi kirpiler, yuvarlakça farelere benzeyen ve vücutları keskin, sert dikenlerle kaplı hayvanlardır. Bu dikenler, düşmanlarından korunmak için harika bir silah görevi görür. Tehlike hissettiklerinde dikenlerini diker ve kuyruklarını sallarlar. Böylece dikenler düşmanlarının vücuduna batar. Batan dikenler çok acı verir ve mikrop kapıp hastalanmalarına, hatta derine batarsa ölmelerine bile neden olabilir. Kirpiler normalde saldırmazlar. Ancak dikenleri dokunulduğunda kolayca çıkar. Bu yüzden ormandaki en tehlikeli fare türlerinden biri olarak kabul edilirler ve diğer hayvanlar ve hatta insanlar bile dikkatsizce dokunurlarsa başları derde girebilir. Deve kuşu. Deve kuşları iri, uçamayan kuşlardır. Oldukça ilginç bir görünüme sahipler ve tehlikeli oldukları bilinir. Deve kuşlarının pençeleri uzun ve keskindir. Tıpkı bir hançer gibi. Bu pençeler kolayca deriyi kesebilir ve derin yaralara neden olabilir. Bir deve kuşunu rahatsız ederseniz zıplar ve güçlü bir tekme savurur. Güçlü bacaklarını silah olarak kullanırlar. Bazen insanlara da saldırabilirler. Özellikle yuvalarına yaklaştığınızda tehlikeli olabilirler. Gec lemuru. Gec lemuru, zehirli birkaç memeliden biridir. Küçük ve zararsız görünseler de bezlerinden zehir salgılarlar. Ve bu zehir, insanlarda ciddi alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Tükürükleriyle karışan bu zehir, ısırıldığında çok acı verir ve ciddi alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Gec lemurları bu zehri genellikle kendilerini savunmak için kullanırlar. Ancak onları yakalamaya çalışan insanlar için ısırılmaları tehlikeli olabilir. Gila canavarı. Gila canavarı, Amerika'nın güneybatısında ve Meksika'da yaşayan zehirli bir kertenkeledir. Yavaş hareket eder ama ısırığı çok acı vericidir. Gila canavarı, dişlerinin arasından zehir salgılar ve bu zehir ağrı, şişlik ve mide bulantısına neden olur. Isırığı nadiren ölümcül olsa da ciddi bir durumdur ve doktora görünmek çok önemlidir. Komodo ejderi. Komodo ejderi, dünyanın en büyük kertenkelesi ve çok tehlikeli bir avcı. Zehri avını çok hızlı bir şekilde zayıflatıyor. Ayrıca ağzında çok tehlikeli bakteriler var. Isırılırsan başın büyük derde girer. Komodo ejderleri insanlara da saldırabilir. Güçlü çeneleri ve keskin pençeleriyle ciddi yaralanmalara neden olabilirler. Bu yüzden dikkatli olmalısın. Leopar foku. Leopar fokları denizin tehlikeli avcılarıdır. Saldırgan olmalarıyla bilinirler ve insanlar için de tehlikeli olabilirler. Diğer foklardan farklı olarak çok keskin dişleri ve güçlü bir ısırıkları vardır. Bu da onları deneyimli dalgıçlar için bile riskli hale getirir.
Antarktika sularında insanlara saldırdıkları ve onları su altına çektikleri birçok vaka olmuştur. Penguenleri ve balıkları yerler, ayrıca bölgelerine karşı çok korumacıdırlar ve her zaman onu savunmaya hazırdırlar. Afrika yaban köpeği. Afrika yaban köpekleri sürü halinde avlanmakta çok iyidirler. Birlikte çalışarak büyük hayvanları avlayabilir ve avlarını yorulmadan takip edebilirler. Normalde insanlara saldırmazlar, ancak keskin dişleri ve güçlü çeneleri vardır. Bu yüzden onlara sataşırsanız veya kızdırırsanız çok tehlikeli olabilirler. Avları bitkin düşüp yere yığılana kadar acımasızca kovaladıkları bilinmektedir. Bu köpekler çok zeki ve işbirlikçi avcılar oldukları için Afrika'nın en başarılı avcılarından biridir. Tarantula şahin yaban arısı. Tarantula şahin yaban arısı çok güçlü iğnesiyle ünlüdür. Dünyanın en acı veren böcek sokmalarından birine sahip olduğu söyleniyor. Bu büyük yaban arısı tarantulaları avlar. Zehriyle onları felç eder ve içlerine yumurtalarını bırakır. İnsanlar için ölümcül olmasa da sokması çok acı verir. Geçici felce ve hatta şoka neden olabilir. Neyse ki onları rahatsız etmediğiniz sürece saldırmazlar. Portekiz savaş gemisi. Çoğu kişi onu deniz anası sanır. Ama aslında küçük canlıların bir araya gelip tek bir canlı gibi davranmasıyla oluşuyor. Zehirli dokunaçları 10 metreye kadar uzayabiliyor. Dokunması çok acı verici ve nefes almayı zorlaştırabiliyor. Hatta ciddi durumlarda kalp krizine bile yol açabilir. Suyun yüzeyinde salınırken yüzücüler için büyük bir tehlike oluşturuyor. Mermi karınca. Mermi karıncanın iğnesinin böcekler arasında en acı vereni olduğu söyleniyor. Sanki vurulmuşsunuz gibi bir acıymış. Soktuğunda yoğun bir acı ve yanma hissi 24 saat boyunca sürüyor. Bu karınca, siz onu rahatsız etmediğiniz sürece saldırmaz. Ama zehri çok güçlü, sokarsa bir süre hareket bile edemezsiniz. Bazı kabilelerde, yetişkinliğe geçiş törenlerinde bu karıncayı kullanarak çocukların dayanıklılığını test ediyorlarmış. Wolverine. Wolverine'ler çok büyük olmasalar da ormanın en tehlikeli memelilerinden biridir. Güçlü çeneleri, keskin pençeleri ve saldırgan yapılarıyla kendilerinden çok daha büyük hayvanları bile avlayabilirler. Bölgelerine çok düşkündürler ve tehlike hissettiklerinde şiddetli bir şekilde savaşırlar. En zorlu hava koşullarında bile hayatta kalabilirler. Bu dayanıklılıkları onları ormanın tehlikeli avcılarından biri yapar. Timsah kaplumbağası. Timsah kaplumbağası, dünyanın en büyük tatlı su kaplumbağalarından biridir. Bu kaplumbağa, kemikleri bile ezebilecek kadar güçlü çenesiyle bilinir. Timsah kaplumbağası, ağzının içindeki solucana benzeyen uzantıyı kullanarak balıkları kendine çeker ve sonra hızlıca kapar. Timsah kaplumbağaları insanlara nadiren saldırır ama bir kere ısırdığında çok tehlikelidir ve parmakların kopmasına bile neden olabilir.
Ateş karıncası. Ateş karıncaları çok saldırgan ve sürü halinde ısırırlar. Yuvalarını rahatsız ederseniz ısırırlar ve çok acı verir, kaşındırır ve şişer. Bazı insanlarda alerjiye ve hatta anafilaktik şoka neden olabilirler. Ateş karıncaları hızla yayılır ve kontrol altına alınmaları zordur. Yaşadıkları bölgedeki insanlar ve hayvanlar için bir tehdit oluştururlar. Elektrikli yılan balığı. Bu inanılmaz yaratık 600 volta kadar elektrik üretebiliyor. Düşünsene, avını sersemletmek için elektriğini kullanıyor. Kendini diğer hayvanlardan korumak için de kullanıyor. İnsanlar için tek bir şok ölümcül olmasa da, birkaç kez elektrik çarparsa vücut felç olabilir, boğulma veya kalp krizi riski ortaya çıkabilir. Bu yılan balığı Güney Amerika nehirlerinde yaşıyor. Yolunu bulmak için de elektrik kullanıyor. Ayrıca bulanık sularda avını bulmak için de elektriğinden faydalanıyor. Bal porsuğu, bal porsukları cesaretleri ve kızgınlıklarıyla meşhurdur. Küçük olmalarına rağmen aslan ve leopar gibi büyük hayvanlarla savaşabilirler. Kalın derileri ve keskin dişleri sayesinde bal porsuklarıyla mücadele etmek diğer hayvanlar için zordur. Ayrıca çok güçlü bir bağışıklık sistemleri vardır ve yılan zehirine karşı dayanıklıdırlar. Jaguar. Jaguarlar, büyük kedi ailesinin en güçlü üyelerinden biridir. Çok güçlü bir ısırıkları vardır ve kafataslarını ve kemikleri ezebilirler. Diğer büyük kedilerin aksine, avlarının boğazını sıkmaktansa doğrudan kafatasına ısırarak öldürmeyi tercih ederler. Jaguarlar çok iyi yüzücülerdir. Hem karada hem de suda avlanabilirler. Jaguarlar insanlara nadiren saldırırlar. Ancak besin zincirinin tepesindeki yırtıcılardır ve çok güçlü ve zeki hayvanlardır. Kutup ayısı. Kutup ayıları, dünyanın en büyük kara etoburudur ve çok tehlikeli avcılardır. Doğal düşmanları yoktur ve yiyecek olarak gördükleri her şeye, hatta insanlara bile saldırırlar. Çok büyük ve güçlü oldukları için sadece pençeleriyle bile ölümcül yaralar açabilirler. Küresel ısınma nedeniyle yaşam alanları ve yiyecekleri azalıyor. Bu yüzden insanların yaşadığı yerlere daha sık geliyorlar. Büyük beyaz köpek balığı. Büyük beyaz köpek balığı, okyanusların tehlikeli avcılarından biridir ve hızı ve güçlü çenesiyle bilinir. İnsanlara nadiren saldırsalar da, bir saldırı genellikle ölümcüldür. Bu köpek balıkları test ısırığı yaparlar. Yani avlarını ısırıp yenilebilir olup olmadığını kontrol ederler. Ne yazık ki tek bir ısırık bile aşırı kan kaybına ve ölüme neden olabilir. Aslan balığı. Aslan balığı çok güzel bir balık ama aslında çok tehlikeli. Vücudu dikenlerle kaplı ve bu dikenlerin içinde zehir var. Dikenleri batarsa çok acır, vücudun uyuşur, hatta bazen ölüme bile yol açabilir. Aslan balığı sıcak denizlerde yaşıyor ve bazı bölgelerde sayıları o kadar artıyor ki diğer canlıların yaşam alanlarını bozuyorlar.
Normalde insanlara saldırmazlar. Ama yanlışlıkla üstlerine basarsan veya dokunursan çok kötü canın yanar. Kral kobra. Kral kobra, dünyanın en uzun zehirli yılanıdır. 5,5 metreye kadar uzayabilir. Kral kobranın zehri sinir sistemi için çok tehlikelidir. Tek bir ısırık bir fili bile öldürebilir. Kral kobralar çok zeki yılanlardır. Genellikle kavgadan kaçarlar. Ama eğer tehdit altında hissederlerse, vücutlarının üçte birini havaya kaldırıp defalarca ısırabilirler. Kral kobra zehri ölümcüldür. Altın zehirli ok kurbağası. Bu küçük altın zehirli ok kurbağası, dünyanın en zehirli hayvanlarından biridir. Tek bir kurbağanın zehri 10 insanı öldürebilecek kadar güçlü. Güney Amerika yerlileri bu kurbağanın derisindeki zehri av oklarına sürüyorlar. Bu renkli kurbağa küçük olabilir ama avcılar için çok tehlikeli. Ölüm avcısı akrep. Ölüm avcısı akrebi. Dünyanın en zehirli akreplerinden biridir. Zehri güçlü bir nörotoksindir ve şiddetli ağrı, felç ve hatta ölüme neden olabilir. Çöl bölgelerinde bulunur ve her yıl birçok ölüme sebep olur. Panzehiri mevcut olsa da bu akrep tarafından sokulmak ciddi bir tıbbi acil durumdur. Kaplan köpek balığı. Kaplan köpek balığı, insanlar için en tehlikeli köpek balığı türlerinden biridir. Meraklı ve her şeyi yiyen doğası nedeniyle sörfçülere ve yüzücülere saldırmasıyla bilinir. Büyük beyaz köpek balığının aksine, kaplan köpek balığı çöp de yer. Bu da onu suda çok tahmin edilemez bir avcı yapar. Güçlü çenesi ve keskin dişleri derin yaralara neden olabilir. Hint kobrası. Hint kobrası dünyanın en tehlikeli yılanlarından biridir. Aslında her yıl Hindistan'da binlerce insan zehrinden ölüyor. Bu yılanın zehri çok güçlü bir nörotoksin içeriyor. Vücutta felce, solunum güçlüğüne neden olur ve hemen tedavi edilmezse ölüme yol açabilir. Hint kobrası Hindistan kültüründe kutsal sayılıyor. Ancak yine de çok tehlikeli bir canlı. Özellikle panzehire kolay ulaşamayan köylerde dikkatli olmak gerekiyor. Piranha. Piranhalar keskin dişleri ve hızlı yeme şekilleriyle ünlüdür. Bu etçil balıklar genellikle sürü halinde avlanırlar ve avlarını sadece birkaç dakika içinde kemiklerine kadar yiyebilirler. Piranhalar normalde insanlara saldırmazlar. Ancak su seviyesi düşük olduğunda veya yiyecek azaldığında agresifleşebilir ve yüzen insanlar için tehlikeli olabilirler. Sydney Huni örümceği. Sydney Huni örümceği çok zehirli ve saldırgan bir örümcek türüdür. Bu örümceğin zehri güçlü bir nörotoksin içeriyor ve kas spazmları, solunum güçlüğü gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Neyse ki etkili bir panzehir mevcut ama hayatta kalmak için hemen hastaneye gitmek çok önemli. Gergedan. Gergedanlar çok güçlü ve kendi bölgelerine düşkün hayvanlardır. Saatte 55 kilometre hızla koşabilirler. Güçlü boynuzlarıyla derin yaralar açabilirler. Otçul olmalarına rağmen Afrika'nın en tehlikeli hayvanlarından biridir. Saldırgan davranışlarıyla tahmin edilemez hayvanlardır.
Kara dul örümceği. Kara dul örümceği çok zehirli bir örümcek. Zehri sinirlere etki ediyor ve şiddetli ağrı, kas kramplarına ve çok nadir de olsa ölüme sebep olabiliyor. Özellikle dişi örümcekler tehlikeli. Sırtlarında kırmızı kum saati gibi bir desen var. Bu bir uyarı işareti. Kahverengi keşiş örümceği, Sapphire. Bu örümceğin zehri dokulara zarar verir. Deride derin yaralar oluşabilir ve enfeksiyona yol açabilir. Isırırsanız genellikle ölümcül değildir. Ancak ciddi sorunlara yol açmaması için doktora görünmek önemlidir. Bu örümcekler karanlık ve sessiz yerleri sever ve genellikle evlerde bulunur. Boomslang. Bu boomslang, ağaçlarda yaşayan zehirli bir yılan. Boomslang'ın zehri kanın pıhtılaşmasını engelliyor ve iç kanamaya hatta organ yetmezliğine neden olabiliyor. Normalde sakin bir yılan ama rahatsız edilirse ısırabiliyor. Zehri ölümcül olabiliyor. Taipan Taipan, dünyanın en zehirli yılanlarından biridir. Bir saat içinde bir insanı öldürebilir. Zehri sinir sistemini ve kanı etkiler ve çok hızlı bir şekilde kötüleştirebilir. Taipan çok tehlikeli bir yılan olsa da genellikle insanlardan uzak durur. Dev kırkayak. Bu büyük kırkayak tehlikeli bir avcıdır. Isırması çok acı verici ve zehirlidir. Kırkayak zehri ciddi alerjik reaksiyonlara, şişmeye ve şiddetli ağrıya neden olabilir. Bu yüzden dünyanın en tehlikeli böceklerinden biridir. Asya dev eşek arısı, Asya devi eşek arısı, katil eşek arısı olarak da bilinir ve çok saldırgan bir böcek. Sokması çok acı verici. Zehri nörotoksin içeriyor ve ciddi alerjik reaksiyonlara hatta ölüme bile neden olabiliyor. Bu eşek arısı grup halinde saldırmasıyla biliniyor. Bu da onu daha tehlikeli hale getiriyor. Sadece insanlar için tehlikeli olmakla kalmıyor, aynı zamanda bal arısı kolonilerine ve ekosisteme de zarar veriyor. Testere dişli engerek. Testere dişli engerek, dünyanın en tehlikeli yılanlarından biridir. Özellikle Hindistan'da bu yılanın ısırması nedeniyle birçok insan hayatını kaybediyor. Afrika'nın bazı bölgelerinde de tehlikeli bir yılan olarak bilinir. Testere dişli engereğin zehri kanı pıhtılaştırır ve iç kanamaya neden olur. Dokular da hasar görür. Tehlike anında kaçan diğer yılanların aksine testere dişli engerek oldukça saldırgandır. Eğer rahatsız ederseniz defalarca ısırabilir. Çevresiyle uyum sağlayan renkleri nedeniyle fark edilmesi çok zordur. Bu yüzden farkında olmadan ısırılma riski yüksektir. Afrika mandası. Afrika mandası, kara ölüm olarak da bilinir. Afrika'daki en tehlikeli ve en tahmin edilemez hayvanlardan biridir.
900 kiloya kadar ulaşabilen ağırlıklarıyla bölgelerini koruma konusunda çok kararlıdırlar. Uyarı vermeden saldırırlar ve güçlü boynuzlarını kullanarak herhangi bir tehdidi deler ve ezerler. Afrika mandaları, avcılara ve hatta araçlara pusu kurarak saldırmalarıyla bilinir. İnanılmaz güçleri ve saldırganlıklarıyla her yıl yüzlerce insanı öldürürler ve Afrika'nın en tehlikeli memelilerinden biri haline gelirler. Malayan Krait. Malayan Krait, gece avlanan bir yılan ve çok güçlü bir zehiri var. Bu zehir, dünyanın en hızlı etki eden sinir zehirlerinden biri. Isırıldığınızda zehir nefes almanıza engel olabilir ve tedavi edilmezse birkaç saat içinde ölüme bile yol açabilir. Malayan Krait'i özellikle tehlikeli yapan şey, geceleri evlere girip uyuyan insanları ısırabilmesi. Çoğu insan, durumları kötüleşene ve kurtulma şansları azalana kadar ısırıldıklarının farkına bile varmıyor. Afrika mandası, kara ölüm olarak da bilinen Afrika mandası, inanılmaz derecede tehlikeli bir hayvandır. Öngörülemeyen bir yapıya sahiptir ve aniden saldırabilir. Güçlü boynuzları onun en büyük silahıdır. Aslan gibi yırtıcı hayvanlar bile Afrika mandasıyla başa çıkamaz. Sürü halinde hareket ederler, bu yüzden biri saldırmaya başladığında çok hızlı bir şekilde büyük bir grup tarafından saldırıya uğrayabilirsiniz. Altın kartal. Altın kartal, dünyanın en büyük ve en güçlü yırtıcı kuşlarından biridir. Keskin pençeleri ve inanılmaz hızıyla kendisinden çok daha büyük hayvanları bile avlayabilir. İnsanlara saldırması çok yaygın olmasa da, özellikle ücra bölgelerde küçük çocukları av sanıp saldırdığı durumlar bildirilmiştir. Kemikleri kırabilecek kadar güçlü pençeleri olan altın kartal, tehlikeli bir avcıdır. Kırmızı sırtlı örümcek. Kırmızı sırtlı örümcek, karadul örümceğinin yakın akrabasıdır ve çok zehirlidir. Avustralya'da birçok insanın ölümüne sebep olmuştur. Bu örümceğin zehri bir nörotoksindir ve şiddetli ağrı, kas güçsüzlüğü ve hatta felce neden olabilir. Panzehiri mevcuttur ancak tedavi edilmezse özellikle çocuklar ve yaşlılar için ısırık ölümcül olabilir. Bengal kaplanı. Bengal kaplanları dünyanın en tehlikeli büyük kedilerinden biridir. Güçleri, sinsice avlanma yetenekleri ve güçlü ısırıklarıyla bilinirler. Hindistan'da insanlara yönelik birçok saldırı rapor ediliyor ve bunların bazıları ölümcül oluyor. Bazılarına insan yiyen kaplanlar deniyor. Başka av bulamadıklarında insanlara aktif olarak saldırırlar. Bu kadar tehlikeli hayvanlar arasında sizi en çok şaşırtan hangisiydi? Sorularınız var mı? Yorumlarda bize bildirin. Tekrar görüşmek üzere. Tehlikeli hayvanlar dünyasını birlikte keşfettiğiniz için teşekkürler. Bu birinci bölüm, ikinci bölüm de çok yakında geliyor. Videoyu beğenip paylaşmayı ve bir sonraki video için kanala abone olmayı